Sessiz Bakışlar, Bir Ayrılık Hikayesi, Bölüm 3. Ders boyunca gözüm tahtadaydı ama aklım çok başka bir yerdeydi. Hoca bir şeyler anlatıyordu, slaytlar değişiyor, sınıf arada sırada fısıldaşıyordu ama ben hiçbirini duymuyordum. Gözümün önünde sadece Ela'nın o anlık tebessümü vardı. "Ne bakıyorsun?" Deyişindeki kendinden emin tavrı, ardından gelen o yumuşak ses tonu. Her seferinde zihnimde yeniden canlanıyordu. O dersin bitmesini sabırsızlıkla bekledim. Zil çaldığında herkes çantasını toplarken ben hala oturuyordum. "Ne bu halin? Ela'ya mı takıldın?" dedi Arda, göz kırparak. Kaçamak bir gülüşle "Saçmalama," dedim ama yüzümdeki ifadeyi saklayamadım. O beni tanıyordu. "Tabii, tabii," dedi, şüphe dolu bakışlarını üzerimde gezdirirken çantasını omzuna attı. "Hadi çıkalım, yoksa Büşra yine sitem eder." Birlikte sınıftan çıktık. Koridorda ilerlerken Arda, dersle ilgili bir şeyler anlatıyordu ama aklım orada değildi. Dışarı çıkarken gözüm çevreyi taradı. Birini arıyordum. Ela'yı göremedim. Onun yerine Büşra, kapının yanında telefonuyla meşgul bir şekilde duruyordu. Arda'nın gözleri hemen ona takıldı. Gülümseyerek elini kaldırdı. "Büşra burada bekliyor galiba," dedi. "Evet, belli ki seni bekliyor," dedim küçük bir tebessümle. Arda adımlarını hızlandırıp ona doğru gitti. Birbirlerine kısa bir şeyler söylediler. Büşra kafasını kaldırıp bize doğru baktı ve el salladı. "Bizimkiler nerede?" diye sordu Büşra, telefonunu cebine koyarken. "Dağıldılar herhalde," dedi Arda omuz silkerek. Sonra bana dönüp, "Sen de bizimle mi geliyorsun?" diye sordu. "Yok, ben direkt eve geçeceğim," dedim. Ama bir yandan hala çevreyi kontrol ediyordum. Ela'yı görememiştim ve bu fark etmeden canımı sıkmıştı. "Tamamdır, görüşürüz," dedi Arda. Büşra ile birlikte yürümeye başladılar. Onlar yavaşça gözden kaybolurken ben sessiz bir iç çekişle yoluma devam ettim. Perşembe günü olmuştu, üniversiteye gelmiştim. Arda mesaj atmış, amfiye geçmişti bile. Ders başlamadan önce Arda, "Bu arada," dedi gözlerini kısarak. "Büşra'dan duydum, Ela edebiyat okuyormuş." Kafamı kaldırıp ona baktım. "Edebiyat mı?" dedim, kaşlarımı hafifçe çatarak. Arda başını salladı. "Aynen. Meğer Büşra ile daha önce not alışverişi yapmışlar. Bazı dersleri aynı saatlere denk geliyormuş. Hatta geçen gün yine not istemiş Büşra'dan. Her gün okulda değilmiş. Sadece 4 gün geliyormuş. Büşra'nın dediğine göre çarşamba dersleri yokmuş." Bunu duyunca aklım ister istemez bir hesap yapmaya başladı. Ders saatlerimizi, onun kampüste olduğu günleri, ister istemez o 4 günde nerede karşılaşabileceğimizi düşündüm. Arda gözlerimin dalıp gittiğini fark etmiş olmalı ki dirseğiyle koluma dokundu. "Ne düşünüyorsun? Plan mı yapıyorsun yoksa?" dedi, alaycı bir gülümsemeyle.